Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1 2 3 4 Player Games oynuyoruz. 2 3 4 de bu da bir var. Hemen başlayalım. Arkadaşlar video hızlı girdim. Ben de biliyorum. Arkadaşlar 4 kişi. Arkadaşlar bakalım oynayalım kim kazanacak. Hızlı girdim, üzgünüm. Ben bazen böyle giriş yapmam belki. Hop. Oy, öldürdüler arkadaşlar. Bunlar kapışsınlar. Ve sarı kazandı arkadaşlar. Ben birim. Mavi 0. Yeşilli 2. Sarı 3. Şimdi kimle kim bilmiyorum hiç. Ama kazanmaya çalışacağım. Hop şuradan. Oh. Buradan. Hadi şunda. Arkadaşlar Hasan abimle biz bir ara bir şey oynuyorduk, hatırlıyor mu böyle? Savaşıyorduk, bir şeyler yapıyorduk böyle. Hep bir kere Survivor oynuyorduk. Arkadaşlar ben orada hani harita çıkaracağız dedim ya. Haritayı ben çıkardım arkadaşlar. Evet çıkardım arkadaşlar. Gidelim. Çıkardım. Arkadaşlar Hasan abim gelince oynarız. Bari ben sizin. Hop hadi biz kazanacağız biz. Hadi. Boşa gitti vurdum. Bu da boşa gitti. Bu da boşa gitti. Bu da boşa gitti. Bu boşa gitmedi. Bu boşa gitti. Bu boşa gitti. Bu boşa gitti. Bu boşa gitmedi. Bu boşa gitmedi. Hop. Hop. Arkadaşlar iyi oynuyor muyum? Yorumları yazın. Güzel oynuyorsam like atın. Kötü oynuyorsam yorumlara abi sen kötü oynuyorsun yazın. Abi yazmayın da kötü oynuyorsun yazın. Arkadaşlar top acaba kim kazanacak? Hangi atışlar kazanacak? Galiba kırmızılar kazanacak. Herhalde kırmızılar kazanacak. Ve kırmızılar kazandı arkadaşlar. Daha da var mı? Ha 2-1 ben bekliyorum zaten. Süre bitti. Sarıyı da ben kazanmışım. Sarıymış yanımdaki. 3 3 1 3. Ay ya sarı 5 oldu. Bakalım bak. Ben kazanacağım.
Ben kazanıyorum, ben kazanıyorum. Ve ben kazandım. Komik mi sen? Ben. Arkadaşlar ben 6 oldum. Mavi de 2 oldu. Bu 1 oldu. İyi bari. Ay 7 ya. İyi bari diyecektim. Balık gelsin. Bu bombalı balık. Oy aldım, ben aldım. Ben aldım. Almadım. Ay, ben aldım. Hop. Aldım. Hop. Aldım. Ay ya yanlışlıkla aldım. Hop aldım. Olmaz. Hop aldım. Hop aldım. Hop aldım. Ye, ben kazandım arkadaşlar. Ve acaba kim kazanacak? Arkadaşlar yarıda bırakabilirim. Belki. Bu zor işte. Şimdi bunda böyle oynuyorduk. Ben kırmızıyım. Tamam güzel. Buradan sorun geliyormuş. Tamam daha daha. Daha ay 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 yeşilliğiyle biz kaldık. Yeşilliğiyle biz kaldık. Kurt ben ay ay ay. <clears throat> Arkadaşlar güzel oynuyorum herhalde. Uf, güzel geçti. Hadi hadi ben kazandım arkadaşlar. 12'yim. Ya kazandım belli ya zaten. Sallanmazsa tabii değil mi? Sallanmayacaksın değil mi? Aldı ama o 9 arkadaşlar. Ve ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de diyeyim. Hasan abimle ben şey yaptık. Uy, Hasan abimle ben demişim. Tek ben yaptım haritayı. Belki videoda oynarız haritayı. Hasan abim gelsin. Belki videoda oynarız haritayı. Belki ben tek başıma oynarım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye bye.